Paralel kenarın alanı. Arkadaşlar ABCD bir paralel kenar. CD A birim, AD B birim olmak üzere alan ABCD A çarpı HA ya da B çarpı HB formülüyle bulunur gençler. Burayı çerçeve içine almakta fayda var. Lütfen bunu odanızın bir köşesine asın dermişim. 2. ABCD bir paralel kenar. AB A birim, AD B birim. MDAB açısı yani MA açısı alfa olmak üzere. Arkadaşlar alan ABC'de yine A çarpı B çarpı sinüs alfa formülüyle bulunabilir. Çerçeve içine almış olduk bunu da. Gençler hatırlarsanız şuradan bir yardımcı çizgi çekeyim. Yani D köşesiyle B köşesini birleştirdiğiniz zaman paralel kenar iki alana böler, buralar eşit olacak. Yani burası S olacaktır, burası da S olacaktır. S alanı nasıl bulursunuz? Üçgen alan formülünden hatırlayın. 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs alfaydı. İki tane S olacağı için 1 bölü 2 ile 2 sadeleşir ve AB çarpı sinüs alfa olarak formüle ulaşırsınız arkadaşlar. Şimdi bir iki örnek çözersek daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum gençler. Bir ABC'de paralel kenarında dikmeler inilmiş. A, B, C, D. Bunlar yükseklikler 90 derece ve 90 derece. 12 santimetre, 16 santimetre, 12 santimetre ve X. ABCD bir paralel kenar. Verilere göre X kaç santimetredir? Sorunun orijinal halini yazdım gençler. Bakın yukarıda yazmışım. Ne demişim ben? Buraya 12 ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için burada 12 santimetre. Aynı mantıkla bu arkadaşımız da 16 santimetre olacaktır. Alan ABCD'nin formülü arkadaşlar ne demişiz? 12 çarpı 12 yani 144 santimetre kare. Ya da aynı alan ABCD eşittir 16 çarpı x'tir. İkisi de alan ABCD olduğu için gençler siyah kalem al Nevzat. O zaman 16x eşittir 144'ten x'in 9 santimetre olduğunu bulursunuz arkadaşlar. Bir uygulama da şuraya yapalım.
Paralel kenarın gençler kenarların orta noktaları işaretlenmiş. Yani A, B, C, D, E, F. Buraya da G diyelim. Uygun görürseniz şu parçada G alanı, G köşesi diyelim. Arkadaşlar bu parça bu parça eşit verilmiş. Burası da buraya eşit verilmiş. 18 santimetre, 12 karekök 3 santimetre ve burası da 60 derece. ABC'de yine paralel kenar. Bir paralel kenar. Verilere göre alan GFCE kaç santimetre karedir? Sorunun orijinal halini tekrar yazmış olduk arkadaşlar. Bakın hatırlarsanız bir yarım çizgi çekiyorum buradan. Demin anlattığım kazanımdaki gibi. Bu alana da S diyorum. Tabi diğer taraftaki S olacak. Onu kullanacağım zaten. S neydi üçgen alan formülü? 1 bölü 2 çarpı 18 çarpı 12 kök 3 çarpı sinüs 60 derece. Yani S eşittir buradan gençler. 1 bölü 2 9 olacak burası. 108 çarpı kök 3 çarpı kök 3 bölü 2 olacak ise gençler buradan S eşittir 54 100 154 olacak 162 santimetre kare. Bu cebimde dursun. Bakın burası da 162 ama arkadaşlar burada da bir yarım çizgi çekmemde fayda var. Yani şuradan uzattığınız zaman şu şekilde G ağırlık merkezi olacak. O zaman burası A birim kare ise gençler burada A birim kare, A birim kare, A birim kare ve A. Yani 6 tane A birim kare oldu. 6A renkli kalemle yapalım. 6 çarpı A eşittir 162 santimetre kare ise gençler A buradan 27 çıkıyor. Bana ne soruyor dikkat edecek olursanız? Alan GFCE yani 2A'yı soruyor. Alan GFCE o da eşittir 2 çarpı A. 2 çarpı 27 ise gençler buradan da 54 santimetre kare sonucuna ulaşırsınız. Yukarıdaki verilere göre FD eşittir x kaç santimetredir demiş sevgili gençler. Arkadaşlar bunu iki yoldan yapabilirim ben. Birinci yol, şu an konumuz neydi? Paralel kenarda alan formülünden. Paralel kenarda alan.
Renkli kalemi al Nevzat. Şu parça karşılıklı kenarlar 15 olacağı için eşittir. Yine aynı mantıkla bu parçada 10 santimetre. Buraya da 8 santimetre olur. 6, 8, 10 üçgeninden. Yani 8 çarpı 15 eşittir x çarpı 10 ise 120 eşittir 10x. Buradan arkadaşlar x'in 12 santimetre olduğunu görürsünüz. Bunu bulut için aldım. Peki ikinci yolumuz ne olacak? İkinci yolumuz gençler benzerlik kuralları. Hatırlayın benzerlikten. Farz edin ki formülümüz aklımıza gelmedi. Benzerliğiniz daha güçlü. O zaman ben şöyle yapabilirim bunu. Arkadaşlar renkli kalemle yapacağım ki daha iyi anlaşılsın. Şu açıya A açısı diyelim. Karşılıklı açılar neydi paralel kenarda? Eşitti. Burada A açısıdır. Yine aynı mantıkla bu açıya çizgili B dersek buraya da B açısı diyebilirsiniz. O zaman diyorum ki ben ADE üçgeni benzerdir gençler. CD F üçgenine açı, açı, açı benzerliğine göre. Yani dikkat edin, A'nın karşısındaki 8'in diğer üçgendeki A'nın karşısındaki x oranı 90'ın karşısındaki 10'un yine diğer üçgendeki 90'ın karşısındaki 15 oranı D olarak da yazabilirsiniz. İçler dışlar yaptığınız zaman 10x eşittir 8 çarpı 15, 10x eşittir 120. Yine x'in 12 santimetre olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yukarıdaki verilere göre alan ABCD kaç santimetre karedir demiş sevgili gençler. EF'yi 4 santimetreyi yazalım. CD 20 santimetre arkadaşlar. CD 20 santimetre ise alt tabanda 20 santimetredir. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. FC 12 santimetre ise arkadaşlar. Bakın hatırlarsanız BF ile DE uzunluğu da eşittir yükseklik olarak, hatta AE ile de FC eşittir. O zaman buraya da 12'yi yazabilirsiniz. Şurada renkli kalem alayım. 16, 10, 20 burası 12 olacak. Aynı mantıkla burası da 12'dir. Paralel kenarın özelliklerinden en değerleri bunlardı arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi yazalım, ne diyor? Alan ABCD. Bu durumda alan ABCD eşittir alan ADC üçgeni ile artı alan, hocam alan dediğiniz zaman şöyle parantezden dışarı yazmayın. Şöyle yazın dediğinizi duyar gibiyim. Alan ABC. Alan ADC belli gençler. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 12 çarpı 28 bölü 2 artı aynı mantıkla aşağısı da aynı olacak. Yani 12 çarpı 28 bölü 2. O zaman 12 çarpı 28 olacak sonuç. Buradan da gençler 280 336 santimetre kare olarak bulursunuz sonucu.
Yukarıdaki verilere göre ikinci şekilde oluşan paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir diyor. Bir müzede bulunan çerçeve birinci şekildeki durumdan ikinci duruma getirildiğinde içindeki resmin görüntüsü değişmemektedir. Çok ilginç. AD 500 santimetre zaten verilmiş arkadaşlar. CD 4 metre yani 400 santimetre. Buraya hemen 400 santimetreyi yazabiliriz arkadaşlar şuraya. 400 santimetre. ED üssü 300 santimetre zaten o da verilmiş. ABCD ve ABC üssü D üssü birer paralel kenar. Bu da cepte dursun. Peki arkadaşlar bakın şurası zaten 500 santimetreydi. Renkli kalemle yap. Nevzat orayı. Bura 500 ise burayı zaten 500 sadece eğiliyor. Ne kaldı yüksekliğimize? 400 santimetre kalacak yüksekliğimiz. O zaman paralel kenarın yüksekliği gençler 400 santimetre olmuş oldu. Neydi? Alan AB C üssü D üssü. Paralel kenar alanı arkadaşlar. Taban çarpı yükseklik yani 400 çarpı 400'den bu da 16 160 bin olacak santimetre kare. Eğer şıklarda şu da varsa 16 çarpı 10 üzeri 4 santimetre kare olarak da yazılabilir arkadaşlar.